Arkadaşlar şimdi sizlerle e, gezegen <laughs> götürme oyunu oynayacağız. Gezegenleri yok ediyorsunuz. Şimdi başlayalım. Ha. <laughs> Dünya. Bakın Türkiye. Tamam, çekmeye başlamışım. Eh, şurada bir yerde Paris olması gerekiyor ama şimdi göstermeyeyim, yok edelim. Yeni şeyler çıkmış böyle. Bunlar yoktu ama şu vardı zaten. Söyleyeyim. Bu ne? İkideymiş zaten bu küçüğü. Normalde. Ne olacak acaba? Yok. <laughs> Ben şunu hemen yok etmek istiyorum. Bak. Patladı. Patladı, kaç. Patladı. Merkür'e gittik iyi ki de. İyi ki de patlamadan kaçıp Merkür'e kaçabildik. Bu gezegen çok ıssız bir şey ama yine de ben bunu ikiye bölmek istiyorum. Ya saat on dokuzda çektiğim şeyi ne yapayım iki dakika? Başka şeyler de çekiyorum. Bazı YouTuber'lar gece on ikide çekiyor. Ama onlarla ilgilenmek istemiyorum. Ve gezegenleri yok etmek istiyorum. Abi. Allah ışın bize değecek. Koş Neptün'e. Evet ya, reklam girdi yine. Neptün'e kaçmak çok iyi bir fikir aslında. Gezegen zaten soğuk. Niye soğutuyorum? Bitti, bitti, bitti. Ya. Bunu nasıl yok edeceğim? O zaman yaparsın ha. Gezegeni asla göremeyecek. Bir öğrendim.
O ne ya? Gitti, oraya da vuracağım. Bunu ilk kez çektiğim için ne yapayım? Gel bakayım. Bayağı yok ediyorum. Allah. Oo. Bitti be. Biraz daha göndereyim. Daha fazla olsun. Yeterdir ya. Bayağı yok oldu. Peşinde neydi öldürürüm acaba? Aha. Her şey iyi oldu. Gitti vallahi. Biraz da kendi gezegeni yapmak istiyorum. Alın gezegenim. Kendi gezegenim. Vallahi. Olmasın. Ne yapıyorum ya? Hiç bulut yok mu? Bulut olmazsa ne oluyormuş? Hah, bulutlandırdım.
Şu kadar olsun. Geleyim bari. İnsan. Allah. İjan oldu. İjan. Ama hala daha olsun. Daha olmasın ne oluyor ki? Çok saçma bir şey oluyor. <laughs> Ayarlar. yirmi üç artık. yirmi üç, yirmi üç. Artık yirmi üç. Yahoo! E, Z X Hmm. Hmm. Şarjı şöyle aldığında bu. Ya arkadaşım bunu yaptığıma inanamıyorum ama yer çekimi alanı kütlesi oldu vallahi. Ha, bunu da açayım ya. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama. Bak şimdi boyutuna göre bu. Tam boyutuna göre yapmalıyım. Gezegen ha bu kadar. Gezegenin boyu bu kadar ve ben de ona eşitlik bir alanda yaptım ama genişlik kanunu da uyması gerekiyor. Buraya birer küre yaratacak olması gerekiyor. Biraz daha fazla yapmalıyım sadece. Hı hı. Tamam. Bu daha iyi. Şimdi ya esneklik kanunu da biraz yapmışım. Hı hı hı. Uyumam gerekiyor ama. Bu daha iyi. Bir de üst kutunun da aynıysa birazcık da at kuyruktan bir şey olmaz. Şimdi bu boyutunda ne yapacak? Aynen tam boyutunda değilmiş. Böyle daha güzel. Şimdi bu kürenin içinde bizim gezegenimiz de olsaydı yaptım. <laughs> Gezegenin tam boyunu yaptım. Ne olacağını bilmiyorum ama yine de yaptı böylesine. Heh. Tamam. O ne be? Görünmez yapıyorum sanmıştım. Başka gezegenlere gidelim. Hadi bakalım Satürn'e gidelim. Görelim. Kendimi Satürn Satürn diyorum bunu. Reklam girdi. Ya reklam girince söyleyemiyorum. Bunu sadece söylemek istemezdim ama Satürn halkaları. Uuu. beş yüz halka şurada, beş yüz halka da orada. Kaç tane halkası var bile bilmiyor. Ama binlerce olduğu kesin. Bu zaten beş gözlü artık. Abi yeşil. Artık yeşil olacak. Yeşil, yeşil, yeşil. <laughs> Küre kaldı. Koş küreyi yok edelim. Uva, va. Hepsi aynı olunca böyle oluyor. Ve şu gezegene uyuyor. Yaptığım gezegen. Aslında tam yakıştı. <laughs> Bunun ne, yap ne olduğunu da bilmiyorum ama değişik gezegenlere de gidebilirim aslında. Hadi bakalım. Aslında bu böyle olduğuna göre Plüton'dan bile uzak kaldı. Şimdi tam yapmalıyım ki böyle oldu, böyle oldu. Ve hepsini böyle yapınca böyle oluyor ama tam tersi yaptıracağım. Boyunu şöyle, boyunu böyle ayarlayacağım. Böyle ayarladım boyunu. Birazcık daha iyi yapmalıyım. Tam ayarlayamıyoruz. İleride. Ee, aldı biraz da seslenmemiş. Ya böyle oluyor işte. Bence kalkanı yok edelim. Yok. Et. <laughs> Yok. Ettim. Onun ne olduğunu bile bilmediğim şeylerle uğraşmayı bırakacağım. Şöyle yok oluyor aslında bu. Nasıl yok edildi? Şunu açınca bak ne oluyor. Bir dakika daha girmemiştim. Hah, şimdi. Hah. Onunla gidiyorum. Onunla... Başka hangi yere gidebilirim acaba? Aa, her yere gidebiliyormuşum. Hadi o zaman güneşe doğru gidelim. Ya bence ben bundan uzaklaşamam. Hadi bakayım. Uç bakalım küçüğüm ve beni uzaklara götür. Kuşum uzaklara götür beni çabuk. <laughs> Ha.
Nereye vurursa vurdum. Uzayda gidiyordum. Azıcık yön değiştirdim. Neden buraya vuracağım bilmiyorum. Oh, wow. Yakın olmalıyım. Ne yaptığını bile anlamadım ya. Lan bu uzayda yanlış yere gidebilir ki göndereyim. Bir de kaç milyon kilometre gitmeliyim acaba? Milyonlarca milyonlarca. Ama gerçekten şuradaydı. Başka gezegen yok mu ya? Dünyaya ne zaman karşılaşacağım? Saçma oldu. Orada patladı ya. Bu çok sıkıcı oldu. Neptün <laughs> Neptün'e gitmem lazım. Ya Neptün'ü de ben biraz yollar yine beton. Neyse arkadaşlar.